Ben üç yaşında bir bebeğim. Anam babam beni bakmadan bu şehre atmış. Ne bir adım var ne bir sanım. Ama yaşıtlarıma kıyasla bende çok başka bir şey var. Ben daha güçlüyüm, daha akıllıyım, daha iyiyim. Ben daha iyiyim. Bir gün şehirde gezerken yüksek rütbeli askerlerle karşılaştım. Bana bu şehrin sahibine hizmet ettiklerini söyledi. Kendisi çok güçlü bir adammış. Ben de o an karar verdim. Ben de güçlü bir adam olacaktım. Hedefim derebeyi olmaktı. Daha sonrasında bir dede önümü kesip "Kimsin sen ufaklık, adın ne?" diye sordu. Adım yok, peki ya senin dede dedim. Korkut dedi. Bö dedim. Ay dedi. Memnun oldum ay dede dedim. Ay değil lan Korkut dedi. Gene bö dedim. Ay dedi. Öyle bir iki saniye bakıştık. Sonra arkasını dönüp giderken şöyle söylendi. Bize çocukların ismi yaptıklarına göre verilir. Bununki olsa olsa yavşak olur dedi. O an kendime isim vermem gerektiğini anladım. Yaşıtlarımdan çok yükseğe zıplayabiliyordum. Bu yüzden adımı Kalfcan yapmaya karar verdim. Ya bu olacaktı ya da Pipican. Arenaya inip dövüşleri düzenleyen adamla konuştum. Katılmak istediğimi söylediğimde bana bakıp birazcık gülse de boşluk olduğu için beni dövüşlere almayı kabul etti. Bacağın kadar çocuktan dayak yemeye utanmıyor musun lan? Gel buraya, kaçma. Kalkana bak benim kadar. Böyle yaptım görünmüyorum bile. Ufak da olsa cebime birazcık para koymayı başardım. Ama buradaki amacım kendimi göstermek, adımı duyurmaktı. Bu tabii ki de yeterli olmayacaktı ama iyi bir başlangıçtı. Çevre köylerden birazcık asker topladım. on beş kişi olduk şimdiden, bakalım ne yapabileceğiz. Arenacıdan yakında Zeonika'da bir turnuva olduğunu öğrendim ve o turnuvaya katılmak üzere yola çıktım. Bahsimizi yapmazsak olmaz. Ohohoy.
İlk turnuvamızı kazandık. Bahislerden güzel bir para elde ettik. Adımızı da güzel bir şekilde duyurduk. Sancak da para etmiyormuş ki lan. Abi bu. Z on ikiye gelmişken burada ufak bir dolandırıcılık eyleminde bulundum. <laughs> Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Gece vakti Katır Virya ile karşılaştım ve onunla yeraltı dövüşleri hakkında konuştum. Bana handa sorun çıkartıp kavga etmem gerektiğini söyledi. Dövüşümü izleyeceklermiş. Hana gelmişken şöyle birazcık insanları cepleyelim ya. Abla omuzumda bir şey var ama. Hop aldım. Abicim sende de... Ah üstüne düştüm pardon ya. Ne demek dürüst birine benzemiyorsun bak. Yüzünü sevmedim, yolumdan çekil dayı. Boyum küçük diye adamın hitbox'ına denk getiremiyorum kollardan ötürü. He ben bunu nasıl yeneceğim? Hah bir tane geçirdim. Hadi bir tane geçirdiysem bir daha yaparım. Hah. Hadi oğlum. Gel gel, küçük çocuktan dayak yiyorsun. Utan lan kendinden. Hah. Tekme de atamıyorum ki hitbox'lardan dolayı abi. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim ya. Biraz dinlendikten sonra şansımı tekrar denemeye karar verdim. Ha, yeraltı arenasına gidelim bakalım. Yarın akşam güneş batarken dövüş var. Poros'a dönelim o zaman. Yani oradaki dövüşe katılırız. En azından kendi evimiz derken bir yağmacı bulduk bakalım. Yağmacılara karşı ne yapabileceğiz? Hiç sanmıyorum eşkıya. Ya teslim ol ya da öl.
On my footman!
Haha sese bak. Of, kolunu aldım. Ohoy, bununla kafayı aldım.
Oy. Ulan ufacık boyla neler yaptık ya. Demek ki boy değil işlevi önemliymiş. Poros'taki marangozla tanıştım. Kervan için yardıma ihtiyacı varmış, ona hemen yardımcı olalım. Derken adam bizi hiç takmadı. Çocuk gördüğü için. Yeni turnuva arayışlarına girelim bakalım, belki yakınlarda bir turnuva başlıyordur. Yakınlarda yokmuş, o yüzden akşama kadar birazcık bir yağmacı avlayalım.
Mess with us, and we're
Akşam oldu, hemen şu Poros'a gidelim derken sabah oldu, anasını satayım ya, o işe bak. Uzakta olsa şu Sanayopa'ya gitmem lazım çünkü turnuva hem güzel bir kazanç kaynağı hem de nam sağlayacak bize. Bu sayede adımızı duyuracağız. Derebey olmak için bir adımımızı atmış olacağız.
We're not looking for a fight.
Of. Haydi bakalım şehrimizi konuşturalım. Buradan da güzel bir silahla güzel bir parayı kaldırdık. Bakalım. Kılıç yerine bunu kullanacağım gibi. Bu akşama dövüş var. Ben akşama kadar gidebilir miyim? Gidemem. O zaman birazcık buralarda takılalım. Bak şimdi bu adam bize elli çuval tahıl veriyor iki yüz yetmiş beş altına. Bana diyor ki al bunu istediğin yere sat. Ben bu adama parasını verdim, tahılını aldım. elli tane malı iki yüz yetmiş beşe aldık. Ne yapıyor bu? Tanesini beş buçuk altına almışım. Ben bundan her türlü karımı edeceğim. Şu Sanayopa'da satmak mantıksız. Niye? Çünkü dibindeki şehir. Ticaret desem kaça alıyor? on ikiye alıyor. Ben bunu aşağılarda bir yerde çok daha güzele satarım. O yüzden şimdi tutacağım. Akşam oldu ya. Şu da akşam olmamış da. Akşam olsun, buradaki dövüşü yapalım. Sabahına tahıl satmaya gideceğiz. Silahlarla kendimizi bir gösterelim. Bak. Of, gelene geçen tek atıyor. Allah'ım bu Kalfcan çok fena oldu. Aa bu. Aa bize silah vermediler ki. <laughs> Böyle adama dövemem. Handakini zor dövdüm. Silahlı biri düşsün, onun silahını alayım. Hı? Gelin lan şimdi.
Bu akşam sağlam dövüştük. Bayağı sağlam dövüştük. Sarayapa'da çok sağlam nam yaptık. on numarayız şu an. Şimdi tahılı kim yetiştiremez biliyor musun? Soğuk iklimdeki krallıklar bence tahıl yetiştiremez. O yüzden şu Varnopol'e gitsek bence burada bir tahıl satışı yaparız güzelinden. Bakalım on beş verdi vere vere al. <laughs> Dur satalım da bari geldiğimize değsin. Ne diyeyim, kaç para alacağız bundan? altı yüz elli üçlük geldiğimize değmedi. Şurada bir sığınak çıktı. Sığınağa basalım. Hem kendimize nam kazanırız. Valla benim adamların eline sağlık yani. Burada hiçbir şey yaptırmıyorlar. Gel bakalım düello yapalım ha. Utan lan kendinden. Küçücük bebekten dayak yedin. Uh, bak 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 paraya bak paraya bak. Bunun yerine bunu aldım o zaman. Paramız şu an fena değil gibi gözükse de yeterli değil. Derebey olmak için çok az. Aa çok güzel. Burada turnuva da çıktı. Hadi bakalım turnuvaya katılalım. Kendi toprağımıza dönmenin vakti geldi artık. Yakında Zeonika'da turnuva varmış. Peki hemen ona gidelim. Bu turnuvayı da aldık abi. Bakalım bu at on iki bin altın. Çok iyi. Böylelikle parayı da yirmi bir bin yaptık. Uf. İşte bu ya. Handan birazcık adam aldım. Bu şekildeyiz. otuz bir kişilik bir garnizonumuz var. Geliştirmeleri de yaptım. Şu an bu şekildeyiz. Derebey olacak kıvama geldik gibi ama üstümüzde adam akıllı kıyafet yok. Şöyle yapacağım. Burada bankada bir hesap açacağım. Buraya birazcık para yatıracağım. Bir on bin yatıralım. on bin liramız var burada. Tamam, birazcık iş yapacağız ve para kazanacağız. Marangoz bizi geçen reddetmişti ya. Şimdi işi veriyor. O adamın işini yapalım. Tamam, işi okumadım ki <laughs> nereye gideceğiz bir dakika. Şöyle takip edelim bakalım. Biz bunun peşinden gidelim. Uh. Ben pek bir şey yapamasam da benim adamlar güzel korudu bunu. Hah, çok çabucak hallettik. Çok iyi.
Ticaretimizi yapalım bize gelmişken. Bir turda burada milleti dolandırdık. Fıtı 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 fıtı. Lan Likaron'dan ben daha yeni döndüm. Şimdi mi turnuva başlıyor? Kolaydı abi, çok kolaydı. Şu omuzu da takalım. Turnuva var mı yakında? Likaon'da ve Jalmaris'te. Gidelim bakalım. Zincir üzeri çivili siperli miğfer. Koyduk hepsine. Dayı selamünaleyküm. Turnuva var mı? Turnuva. Akşamki dövüşü güzel kapattık ama bize hızlı bir para lazım. Hani bu şekilde cebimizde paramız yok. Dayı turnuva. Hep tuzak yerler Allah'ım ya. otuz ikiye satılabilir diyor bak. Yine buna inanıp alacağım ama inşallah elimize patlamaz gene. Bir de gitmeden önce bir tur dolandırayım bunları. Poros'a gideyim yine. Aslında bunu daha uzağa satmak lazım ama yirmi altıya aldım. yirmi altıya aldım, yirmi altıya satıyorum. Ben ne anladım bu işten? Diğerlerine bakmadım ki anasını satayım. Bir tüccar olsam, üzümü buradan aldım ya. Üzüm nerede yetişmez? Kuru çöl yerde yetişmez diyorum bence. Askar'a gidiyorum. Askar'da yirmi altının üstüne okutabilirim diye umut ediyorum bakalım. Tercihen şöyle otuz otuz beş civarı. otuz beşe versem çok güzel olur. Lan para da eridi ya durduğu yerde. Ha yirmi altı diyor. Kafayı yiyeceğim ha. Lan. Sattıkça değeri düştü. Allah'ım. Allah cezanızı versin. Dolandırıldım lan.
Vah! Dolandırıldım la!
İptal, satmıyorum size bir şey kardeşim. Oğlum. Hem ayranımız döküldü hem tatsız olaylar yaşandı. Bu ne lan? Hiç karımız yok. Zarar ettik. Cepteki para eridi. Kaldık çölün ortasında anasını satayım. Zarar yazıyor. Kafayı yersin ha. Turnuva varmış, ona girelim bari. Kolaydı abi, kolaydı. Şunu bir okutalım. Abi üzümler çok kötü yaptı ya. Abi biz bunu çöl dedik, kurak dedik de acaba soğuk yere mi götürseydik, ne yapsaydık? Da bilemedim oğlum, çok kötü oldu ya. otuz beş işte bu ya. yirmi sekiz olur. Tamam. Birazcık kar ettik. Ama burada turnuva var. Peki. Bu balta kaç para ediyor? beş kuruş etmiyormuş yine. Ver gitsin. Şu kısımdan çıkacağım. Poros'a geçeceğim. Oradan bu üzüm aldığım yerde dolandıranlar var ya beni. Onları bir güzel yağmalayacağım. Ondan sonra işimize bakacağız ama derebeyi olduğum zaman çok kötü yapacağım bunları. Çok kötü yapacağım.
otuz üç hiç fena değil. yirmi sekiz şansı zorlamaya gerek yok. Hmm, balık. Aslında balığı alıp şu Likaron'u satabilirim bence ha. Niye biliyor musun bak. Tam bunlar dağın başında. Bunların burada hiçbir su kaynağı yok. Bunların beynine omega üç gitmesi lazım. O yüzden bence balık işi yapar. Abi. Kaşınacağım ama. Bütün balıkları yükle. Bütün balıkları yükle. Bir de köyleri dolandırayım bir tık. Başaramadık.
Neyi başar?
Buradan şu hısnı fıska gidelim. Gidemiyoruz. O kadar çok yük var ki. Keşke birazcık yük hayvanı alsaydım. Şu Lamesa'ya bakalım. Burada at varmış. Buradan çıkartırız belki. iki bine katı var. Tamam mı? Bir tane deve alsak. Bak parayı erittik yalnız ha biz böyle yapa yapa. Aa, inşallah kâra geçeriz ya. Balığı kaça aldım? Balığı kaça aldım unuttum. Vallahi balığı kaça aldım unuttum ya. Yüzümü sat. Oğlum çok Allah'ım ya. Ben <laughs> niye bakmadım ki ona? on beş üstüne satarız ya. Üzüm istiyorum. Oha. Benim en baştan buraya gelmem lazımmış ya. Bu fiyata bak. Birazcık da balık satalım madem. on beşe kadar indi. Tamam kafi. Balık için bak fena fiyat değil ha. Şöyle satalım birazcık. Şimdi bir duralım. O turnuva da var burada, çok iyi. Bunu da hallettik. Kalan balıkları da Likaron'a satacaktık. Hemen oraya gidelim bir. Bir turnuva daha var. Allah'ın işine bak. Peki. Kolaydı abi. Bakalım bu kolluk ne kadar bize fayda etmiyor. Okey. Ticaret zamanı hadi. Balık on beş ne oğlum, sizin beyninize omega üç gitmiyor diyor olmuş bu fiyat herhalde. Kendi memleketimde bakayım kaç para olacak. Allah'ım ya. <laughs> Allah'ım ya. Lan yine mi turnuva var? Allah'ım Allah. Girmek istemiyorum ama para yok ya. Şu Zeonika'ya gidelim. Belki burada o para ediyordur inşallah. <laughs> Artık lütfen etsin. Fena değil. Sat abi hepsini ya. on dokuza düştü. Dur. Bunların başka bir şehrine satarım bence. Lan yine mi turnuva? Allah'ım kafayı. Her yerde turnuva var. Bunu da aldık. Çok kolaydı. Hiç yoktan iyidir on dokuz da. Bunlar da cıvkını çıkardı iki satınca hemen. Rotaya gidelim. Rotaya belki bize bir güzellik yapar. Ama bir turnuva da burada. Çok güzel. Zırh işini çözmüş oluruz böylelikle. Hadi ticarette beni üzme. Üzmesen şaşardım zaten. Rotaya'dan çıkalım, şu Amitatis'e gidelim. Yine turnuva var. Bunu aldık. Bakalım miğfer ne kadar güçlü. Hiç de bir şey değilmiş de işte ticaret için ufak ufak şey yapıyor. yirmi bir. Satalım bakalım. Bir memleketimize dönelim. Şu bankaya bir... Oo bak güzel para birikmiş ha. Bir para yatıralım bir daha. Bir on bin. Bu bizi mükemmel şey yapacak. Şu dört bini çekmek istiyorum. dört bin altı yüz yirmi dört. Tamam mı? Parayı çektim. yirmi bin bıraktım. Şu hana gidip şans ortaya çıkarmayı denemek istiyorum. Bir tane kaç yapalım? Allah'ın hakkı üçtür. üç deneyelim hadi bakalım.
Bu neymiş lan böyle? Lan.
Vaa, para gitti la.
Parayı yine bitirdik ama şöyle yapacağım. Bu benim dolandıranlar var ya, benim dolandıranlardan ufak bir intikam alacağım. Onun için şöyle birazcık askerlerini de alayım. Vallahi köyü yağmala diyeceğim ama şimdi kaşınmayalım. Bir dolandırayım. Köyü yağmalayacağım lan. Hadi bakalım. Aa, Batı İmparatorluğu'na savaş açtık. <laughs> Ben bunu düşünmemiştim ama. Kıvrak hareketlerimle bunu hallettim de <laughs> şöyle bir sıkıntımız var. Abi savaş açtık ya. Ee, bizim buradan bir şekilde kıçımızı kurtarmamız lazım. Bir derebey gelirse şu an patladık.
Merhabalar.
Derken adam yanaşmıyor bile ya. Dayı seni var ya çok kötü yapacağım. Son damlasına kadar hadi bakalım. Pekala birazcık bu işe ciddiye alma vakti geldi o zaman. Huh be oğlum. Karşı tarafın içinden geçtim ya. Yüzden fazla kişiyle savaştım. Kim lan? Artık benim tutsağımsın ha. Artist gel buraya. Şu loot'a bak abi. Nasıl bir loot kaldırdık ya. Kaçmam lazım. Beni yakalarlarsa öperler. Orası gir abi, hemen gir. Seriye girdik. Buradan bir ticaret yapalım. Para kaldırdık buradan. Şöyle yapıyorum bir de hemen. Aa, bu adamı var ya. Bu adamı, bu adamı bir infaz edelim. Şu ilişkilerin haline bak.
Ulan bitmiyor ya lan. Oo. Şuradan bir otuzu grup topla diyeceğim de otuzu çok mu olur? Kaç kişi alabilirim? yetmiş beşe kadar alabiliyorsam çok değil. Tamam mı? <laughs> Ondan sonra bankaya gidiyorum. Bütün paramı çekiyorum. Ve memleketime veda ediyorum çünkü <laughs> buralarda kalırsam bunlar beni rahat bırakmayacak. O yüzden gideceğim yer Çaykant'a doğru yola çıkıyorum. Adamlar beni şey yapmak için, eee, durdurmak için paralı asker gönderdiler. Allah Allah. Gel bakalım. Bunların da içinden geçtik. Oo, güzelmiş. Derebey olacağız diye kendi topraklarımızda para kazanmaya çalıştık. Dolandırıldık. Dolandırmanın intikamını aldık. Başımızı belaya soktuk. Savaş suçları işledik. Sonra kaçtık başka bir ülkeye. Bir hesap açayım ve şöyle yapalım. Buraya bir yirmi beş bin yatıralım. Ve ufak ufak kendimize köşeye çekelim ki şu olaylar birazcık yatışsın. <laughs> Aranmamız azalsın. Birazcık inzivaya çekilelim böyle. Bu arada ufaktan bir not düşeyim. Bu serinin devamı size bağlı. Aşağıdan fikirlerinizi, yorumlarınızı belirtin. Daha ne yapalım onları belirtin. Aşağıdan beni de desteklemeyi unutmayın. Haydi ben gittim. Bay bay.
Karpuz bizim karpuz adam, abone olun beğenin. Karpuz adamı destekleyin. Karpuz karpuz adam. Olalım bizim karpuz adam. Abone olun beğenin.